Merhaba arkadaşlar. Ee, bu- ben Kepo Oyunda'dan Kerem. Ee, bugün ee, nasıl yaptıysam bilemiyorum. Bir site oluşturdum kendime. Ve bu sitede e, premium satın alabiliyorsunuz. Ee, on beş liraya, yirmi iki liraya ve elli liraya premium satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, kostüm falan orada yazıyor hepsi. Ben ayarladım onları. Oradan e, yapabiliyorsunuz. Bedava, bedava yani bedavadan demeyeyim. Yani on beş lira verirseniz size böyle kostümünü değiştiremezsiniz ama orijinal Minecraft sunu-, sunucularında oynayabilirsiniz. Öyle bir şey. yirmi iki liralık da her şeyi değiştirebilirsiniz. İsmini değiştirebilir misiniz onu bilmiyorum. Onu ayarlayamadım. Ee, böyle arkadaşlar. Videonun altına linkini atacağım. Ee, o linke gidince e, orada zaten ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Ee, bu kadarlık arkadaşlar. İyi günler dilerim.